Merhaba arkadaşlar. Eğer evde canınız sıkıldıysa ve evladınızı, eşinizi mutlu etmek istiyorsanız kalkın mutfağa girin. Beraber bir zebra kek yapalım. Kekimizin malzemeleri çok basit. Her evde bulunan bir malzeme. 3 yumurta, 2 paket kabartma tozumuz var, 1 vanilyamız var, 1 bardak süt ve kakao. 2 su bardağı da un, 1 su bardağı şeker kullanacağız. Evet arkadaşlar, bir bardak gördüğünüz gibi su bardağı şekerimiz var ve bir su bardak da sıvı yağ kullanacağız. Yaklaşık 15 gram kakao kullanacağız. Yumurtalarımızı kırarak başlıyoruz. 3 yumurtamızı kırıyoruz. Başına bir su bardağı şekerimizi ekleyip hızlı şekilde çırpıyoruz. Ve çırptıktan sonra şimdi bir su bardağı sıvı yağımızı ekleyeceğiz. Bir bardak sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve şimdi elemiş olduğumuz 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Üzerine 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Ve döndürmeden önce şöyle bir karıştıralım, yoksa un etrafa aktırır.
Püf noktalardan bir tanesi.
Evet. Bir bardak sütümüz.
Ve bu hamurumuzu ikiye bölüyoruz. Böldüğümüzün hamurun yarısına kakao koyacağız. 2 yemek kaşığı kakao koyacağım. Bu da yaklaşık tahminen 15 gram gelir. Evet arkadaşlar, tepsimizi yağladık. Ve şimdi ikisine de ayrı ayrı kepçeler koyup bir kepçe birinden bir kepçe diğerinden dökerek zebramızı oluşturacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu son anına kadar döktük ve hamurumuz bu şekilde şöyle bir hafiften sallayalım. Ve ondan sonra isterseniz içten dışa, isterseniz dıştan içe gül deseni yapabilirsiniz. Ben dıştan içe yapacağım. Şöyle. Ve güzel bir gülümüz oluştu. Evet arkadaşlar, şimdi bu kekimizi 180 derecede 25-30 dakika yaklaşık pişireceğiz. Ve ayrıca size özel bir püf noktası, kekinizin yumuşak olmasını istiyorsanız altına bir bardak su koyun. Bu kekinizin yumuşak olmasını sağlayacaktır. Evet, kekimiz pişti arkadaşlar. Fırınımızdan alıyoruz. Ve kekimizin son hali bu.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.